Şehitlerinin kardeşleri ve çocukları arzu ederlerse askerlik yapmayacaklar.
CHP grup salonunun ses sistemi sorunluydu ama kulaklarda sorun yoktu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu sözleri söylerken dikkatleri pek çekmedi ama bir uğultu yükseldi.
15 Temmuz şehitlerinin kardeşleri ve çocukları arzu ederlerse askerlik yapmayacaklar.
Kılıçdaroğlu'nun sözleri iki kısımdan oluşuyordu. İlk kısımda 15 Temmuz şehitlerinden bahsettiği anda salondaki sözde duyarlı CHP'liler yuhalamaya başladı. Salondaki CHP'li grubun çoğunluğu kadındı. Erken evlilik düzenlemesine tepkiliydiler. Belli ki bir o kadar da 15 Temmuz'da canını ortaya koyup darbecilere bu ülkeyi bölemeyeceksiniz diyenlere de kızgınlardı. Bu nedenle şehitleri ve onların ailelerini yuhaladılar.
15 Temmuz şehitlerinin kardeşleri ve çocukları arzu ederlerse askerlik yapmayacaklar.
Onlar sokağa çıkmasalardı, onlar can vermeselerdi, onlar babalarından, evlatlarından, annelerinden ayrılmasalardı belki o güruhun istediği olacaktı. Hükümet devrilecekti. Birileri ATM, market kuyruklarında darbe sabahına hazırlanırken, bir ekmeğe onlarca kat para verirken birileri bu vatan için canından vazgeçti. Ve ne kadar hazindir ki aylar sonra birileri pervasızca onları yuhalayabildi.